Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Karışık Oyunlar serimizin birinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Bu bölümle sizlerle böyle değişik yani tarayıcı oyunlarından bir seri çıkaracağım arkadaşlar. Yani kısacası tarayıcı oyunlarından bir seri yaptım arkadaşlar sizlere. İsmi de Karışık Oyunlar. Hemen play diyelim arkadaşlar. Bu Karışık Oyunlar ne diye soracak olursanız ne diyelim mesela? Neydi? Deli Shelter'da şey vardı. Evet. Dalı Demir. Deli Demir diye bir karakter vardı. Bu arkadaşlar böyle bir tipiz biz. Bu da bizim yardımcımız. Skip yapalım. Yani pek güzel bir şey değil ama neyse. Şöyle tam bir ayarlamasını yapalım. Şimdi arkadaşlar bizim şehrimize saldıran birkaç tane insan var. Bunun gibi yaratıklar var. Ve geliyor böyle dayılar. Aha geldi bu. Bana diyor kılıç yap diyor. Savaşmam için diyor. Ben de craft'a basıyorum. Buna basıyorum. Buna basıyorum. Hani kalıbı seçiyorum. Copper sonsuz arkadaşlar. Yani Copper sonsuz olduğu için Copper'dan kullanabiliyorum. 15 ve 16 can. Bastığımızda Copper dolduruyor arkadaşlar. Burada ateş hava veriyoruz. Hava alevlendiriyor ateşi. Ve de arkadaşlar buradaki şey daha demin gördüğünüz o sarı şeyde geçmesin, yeşil şey geçmesin yoksa kötü olur. Copper. Ve de arkadaşlar bunu yavaş yavaş çekin. Birden çekerseniz yamuk yumuk çıkar. Yavaş yavaş çekerseniz böyle dümdüz pürüzsüz bir şekilde çıkar arkadaşlar. Şimdi darbelerle de böyle bunları şey yapmamız lazım. Yani sivrileştirmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle sivrileştiriyoruz. Sivrileştirirsek daha iyi vuruyor. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Great, good, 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 good. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oldu. Bunu alıyoruz. Tam hizalamasını yapın. Bırakın arkadaşlar sonra. Bunlar sonsuz. Bunlar hiçbir şey kazandırmıyor kılıca. Tutacağını da yaptık. Bunu da çok kötü yapıyorum ben. Okey. Yani okey dedi. Gördüğünüz gibi böyle bir kılıç yaptım. 12 vuruşu var. 15 güç kalbi var. 14'te herhalde ata yok. Değişik bir şey işte yani neyse. Finish dedik. Adam böyle yapıyor. Ne yapmışız? Foreign 100, Hammering 30, 92 falan.
Yine bu bir tane daha dayı geldi. Bana kılıç yap diyor. Hemen yine bu dayıya kılıç yapalım. Basıyoruz bunu arkadaşlar. Daha elimizde bir şey olmadığı için Copper'a basıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar böyle bekliyoruz. Şöyle şöyle alevlendirelim. Yani şu kısım geçmesin arkadaşlar burayı. Ondan sonra kötü olur. Yavaş yavaş dökün ki kapıdan dışarı çıkmasın arkadaşlar. Hızlı hızlı dökerseniz kaptan dışarı çıkar ve de güzel olmaz. 18 tane yine vuruşumuz var. Şöyle tam şu ortadan başlayalım böyle ya. Şöyle kötü yaptım bu sefer ha. Bu sefer bayağı kötü yaptım. Bu sefer kötü oldu. Aynen kötü oldu bu sefer. Yine sonsuz bu. Savaşa gidiyor arkadaşlar bunlar. Bunları biz kılıç yapıyoruz. Bunlar savaşa gidiyor. Ondan sonra işte arkadaşlar böyle finish diyorsunuz. İşte adam alıyor kılıcı, savaşa gidiyor. Tamam, böyle iyi. Bir tane daha dayı gelecek. Hemen craft yapalım ya bunu. Bunu seçelim. Copper seçelim. İleride daha iyi malzemeler var arkadaşlar. Bu malzemeler tabii ki de daha iyi. Vuruşu daha iyi, direnci daha iyi, kalbi falan var. Minecraft gibi düşünün arkadaşlar. Tahta kılıç copper olsun. Iron falan var. Iron, diamond da var arkadaşlar. Bunun gibi birçok maden var ve bunlarla işte her seviye daha güçlü vuruyor. Şöyle. Şöyle. Heh. Şöyle tam ortaladık. Awesome. Great. Ah, kötü oldu zaten. Great iyi bir kelime ama. Finish. Bakalım en kötü yaptığımız yok, en iyi ikinci yaptığımız bu. Tamam. Buradan kazandığımız paralar süre bonusu yani. Süre bonusumuzdan 20 şey kazandık ve bunlar ileride çok daha işe yarıyor. Bu gördüğünüz salaklar saldırıyor bunlara. Herkes bir kere vuruyor. O bir kere vuruyor. Herkes bir kere vuruyor. Yani mesela buradan ne çıktı? Bronz çıktı arkadaşlar. Bronzu alıyoruz. Bir tane bronzumuz oldu. Yendik bu salağı. Hop alıyoruz. Bir tane tutacak geldi. Burada bunların canları var görüyorsunuz. Şunları alalım. Vurduk. Bakın bir sürü yine şey geldi. Bronz geldi arkadaşlar. Bir tane de başlık geldi.
Canavarlardan böyle zümrütler çıkıyor. İşte tutacaklar falan gibi şeyler çıkıyor. Şimdi ilk level olduğu için hep şeyler çıkıyor arkadaşlar. Kötü şeyler çıkıyor. Chest'ten de iron çıktı ve de birçok tutacak falan çıktı arkadaşlar. Continue yapalım. Continue yapalım. Evet, artık yeni silahımız bu. Yani artık okçular da olacak arkadaşlar.
7-3'te geçti. Yarı finalde Rusya'yı 4-2 mağlup etti ve finalde Haiti'yi 5-3 mağlup ederek bu kupayı ülkesine ikinci kez kazandırıyor.
Evet, gitgide böyle hani fethederek gidiyoruz. Bu var diyor, bu var diyor, bu var diyor, bu var diyor. Yani 4 tane yaratık var diyor bu sefer. Süre bonusu burada arkadaşlar.
Futbolcular.
Hemen. Tamam, ok yapalım hemen sana.
Sevgili seyirciler, 9 Temmuz'dan bu yana 19 Temmuz'a kadar
Ok. Ok. Hemen bronz seçelim. Aynen.
flash futbolunda Dünya Kupası
Bronz bu sefer arkadaşlar daha iyi. Gördüğünüz gibi. Back yapın diyor. Diğerlerine bakarsınız. Hani bu pişerken diğerlerine bakarsınız. Yani iki işi birden yaparsın diyor ama ben ona karşıyım arkadaşlar. Yani
Noktayı
bekletirsin. Dönerci mesela iki işi birden yapar mı? Hayır. Bunu da yani özenli yapacaksın. Tek yapacaksın. Hop, gördüğünüz gibi buradan geriyorsunuz oku. Mesela böyle ok olmadı. O yüzden bunu şöyle biraz şuradan çekiyoruz.
oldu ve finali de
Şöyle biraz şuradan çekiyoruz.
Dünya Kupası'nın sahibi oluyor. Ben hemen hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Şöyle güzel bir ok oldu. Ha, idare eder artık. Bunu kullanalım. Bakın tam hizasına getirmemiz lazım bunu. Oldu bu. Ondan sonra arkadaşlar bu var. Bunlar var. Bunu yapacağım ben. Bunda da kötüyümdür. Aa, güzel oldu. Perfect. Şunu kullanalım. Bize bunları kullan, kullan demiyor ama biz bunları kullanalım. Güzel, çok güzel olduğuna inanıyorum. 100, 197, 100 gerçekten de güzel olmuş. Bir tane daha geldi. Hemen bir tane de ok yapalım. Maalesef sana bronzumuz kalmadı. Ok yapmak için 8 tane bronz lazım. Hemen şunu da böyle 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 yapalım. Anca back, yani geri git diğerlerine bak mevzusu diamond pişerken yapılır. Başka yapılmaz. Çünkü hani geç olsun da güç olmasın hesabı arkadaşlar. Oha. Böyle adam bildiğin böyle yolla diyor savaşa. Biraz kötü oldu ya bu. Şöyle şöyle idare eder aynen. Şöyle. Ah, bu gerçekten de kötü oldu. Arkadaşlar kötü yaparsak direnci kötü olur, vuruş kötü olur. Gördüğünüz gibi biraz daha kötü oldu gerçekten de. Aa, 5 tane kılıç yapmışım. Şu anda 5 tane weapon yapmışım. Aa, bu sefer de bu dayı kılıç istiyor. Buna kılıç yapalım. Kılıç için ne kadar gerekiyormuş? Kılıç için 10 tane gerekiyor. Şöyle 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 şöyle. Ne yapamadım da.
Heh. Hop. Bunu böyle direkt indirmeyin arkadaşlar. Direkt indirirseniz gerçekten de çok kötü olur. Direnci azalır, vuruşu azalır. Bunun gibi şeyler azalır. Yavaş yavaş yapın ki iyi olsun. Arkadaşlar bu oyunu bitirdikten sonra sizinle diğer oyuna geçeceğiz. Sonraki bölümde bu oyunu da birazdan bitiririm. Güzel oldu bu sefer. En güzel yaptığımız buydu. Bu kılıca önem verelim.
400 metre yarışında sporcular
Şöyle güzel oldu. Hangisini kullanayım? 6 kalp veriyor. Bu da 6 elektrik mi artık ne veriyor? Ben 6 kalbi seçeceğim. Bronzun çünkü kırılması daha şey olanaklı.
İvanya görüntüde.
Oo, en güzel yaptığım kılıç şu anda bu arkadaşlar.
İvanya
Time bonusu da 12.
ekrana geldi. Avrupa şampiyonu 2014'ün 400 metre delikanlı Guehi Fransız
Gördüğünüz gibi bu üç salak savaşıyor. Ok çekiyor, ok çekiyor.
2014'ün Avrupa şampiyonu olurken
Hop ok çekiyor, ok çekiyor.
Florian Guehi.
Ok çekiyor, ok çekiyor, ok çekiyor. Öldü.
İki kez dünya şampiyonu 400 metrede 2007 ve 2013'te
Ve gördüğünüz gibi bunlar bronz arkadaşlar. Bu copper. Gördüğünüz gibi bu copper direkt gidiyor yani, o kadar güzel yapmama rağmen.
ülkesi
Ama şu daha da gidiyor çünkü bunu çok kötü yapmışım demek ki.
parçasıydı.
Arada bir tane bronz kaçırdım.
2014'te takımın şampiyon olurken takımın parçalarından birisiydi Christian Day Jamaika.
Aha, diamond çıktı. Diamond çıkmamış, tamam. Şu bizim ağdayı kaçtı. Kılıcı kırılan kaçıyor arkadaşlar. Ama kazanacağız böyle, rahat olun.
400'de 2012'de takımıyla birlikte şampiyon olmuştu olimpiyatlarda. Yine dünya şampiyonu 2011'de yine 4x400'de Marcelo Koro McPherson, Jamaikalı bir başka isim iki kez Commonwealth
Ah tamam, öldü. Tam kazandık arkadaşlar. Böyle de. Oo, diamond çıktı lan.
Francis ve Mary Gayo görüntüye geliyor.
Video kaç dakika olmuş? Bir 11 dakika, tamam. Bu video burada bitiriyorum arkadaşlar bu videoyu.
Bayrak şampiyonluğu var.
Bunu da sonraki bölümde sizlerle birlikte oluruz arkadaşlar. Her neyse, bu videoluk bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Beni beğenmeyi, yorum atmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ olun, var olun, hoşçakalın. Bay bay.